Hepinize merhabalar. Bugün sizlere Onur Ünlü'nün ilk filmi olan Polis'ten bahsedeceğim. Fakat Polis'e geçmeden önce kendimin Onur Ünlü ile olan geçmişini bir anlatmak istiyorum. Daha önce Onur Ünlü'nün sadece Sen Aydınlatırsın Geceyi filmini izledim ve açıkçası bayıldığımı söylemem lazım. Film benim en sevdiğim filmlerden biri. Polis'e geçmek için ise çok uzun bir süre bekledim. Bunun sebebini ben de bilmiyorum. Fakat bir türlü fırsat olmadı diyelim. Sonunda Polis'i izledim ve açık söylemem gerekirse Onur Ünlü benim için tekrardan mükemmel bir film yapmış oldu. Sen Aydınlatırsın Geceyi de en sevdiğim filmlerden biri dediğim gibi. Polis de aynı şekilde en sevdiğim filmlerden biri oldu. Peki bu Polis ne? Bu film neyi anlatıyor ve nasıl anlatıyor? Polis aslında aşırı dramanın olduğu fakat bunların bence çok güzel bir şekilde sunulduğu bir film. Dramatik düzey Japon sinemasının ünlü isimlerinden Takashi Kitano'yu anımsatsa da keza film bazı konseptler açısından da onu anımsatıyor. İçindeki Onur Ünlü bence çok güzel bir şekilde hissediliyor. Adamın daha ilk filminden bu Onur Ünlü filmi diyebiliyorsunuz. O absürtlük düzeyini, o kendi tarzını çok güzel bir şekilde filme katmış. Az önce dramaların çok güzel sunulduğu dedim fakat bu, bu film sizi hüngür hüngür ağlatacak demek değil. Onur Ünlü bildiğiniz veya bilmediğiniz üzere absürt filmler çeken bir insan ve dramasını da bence absürt doğallık içerisinde veriyor. Bu filmde de, yani en azından benim izlediğim iki filminde öyleydi. Bu filmde de aynı şekilde bunu devam ettiriyor. Film boyunca aslında birçok şey oluyor. Dediğim gibi filmin içerisinde birçok drama var. Fakat bunlar filmi izlerken açıkçası beni çok etkilemedi. Bunlar çok üzücü şeyler bile olsa sıradan bir şekilde geçti. Fakat finale geldiğimde ise bütün o film boyunca gördüğümüz drama hepten üstüme geldi. Ve ben açıkçası buna bayıldım. Yani film bittikten sonra böyle krediste durdum ve dedim ki hmm, evet, bu adam yapmış. Şimdi Polis'in genel olarak senaryosundan, yani hikayesinden girersek şöyle kısa bir özet yapayım size. Musa Rami emeklilik dönemine gelmiş bir cinayet masası polisidir. Her ne kadar yaşlanmış da olsa hala yoğun bir şekilde çalışmaktadır. Filmin başında da gördüğümüz gibi İzmitli adlı bir mafya ailesinin küçük oğlunu yakalıyor ve vuruyor. Kendisi hala daha bu ailenin peşinde olduğunu belirtiyor. Bunun yanında hikayenin bu kısmını kenarda koyduğumuz zaman kendisi sosyoloji bölümü öğrencisi olan Funda adındaki bir kıza aşık. Bu kızla tanışması da şöyle. Musa Rami cinayet masası polisi olduğu için bu kıza, yani Funda kızımıza kendi deneyimlerinden bir yardım sunuyor. Aynı zamanda filmin ilk yirmi dakikasından sonra olacak bir olay bu. O yüzden spoiler diye nitelendirebilirsiniz. Fakat bence filmin ana konseptlerinden birini belirlediği için söylemekte çok bir mahsuru olmayan bir de ana karakterimiz Musa Rami'nin beyninde tümör olması durumu var. Kendisinin aynı zamanda tümörden ötürü yaklaşık iki aylık bir ömrü kalmış. Gördüğünüz gibi filmin içinde üç tane önemli konu var.
Onur Ünlü bunların hepsini kendi tarzında ele almayı başarmış. Özellikle aşk tarafı, yani Funda karakteriyle olan ilişkisi Musa Rami'nin Sen Anlatırsın Gece'de olduğu gibi çok hoşuma gitti. Tabi burada spoiler olmasın diye çok bir şey demiyorum. O kadar da abartmayalım spoiler'ı. Fakat iki filmin de ele aldığı aşk konsepti bence çok güzel sunulmuş. İki filmde de ayrı ayrı. Yalnız Polis'teki bazı hikaye bölümleri, hikaye ilerlerken gördüğümüz bazı kısımlar sanki Onur Ünlü tarafından bu da böyle olsun denilip yapılmış gibi. Açıkçası bunlardan geneline karşı değilim. Fakat bir tanesi var ki o biraz hakikaten sırıtmış bence açıkçası. Ve filmden çıkardığımız zaman gerçekten filme ne kadar eksisi var söyleyemiyorum. O hikaye bölümü filmden çıkartılsa film evet uzunluk olarak kısalırdı. Fakat insanların özellikle şikayet ettiğini gördüğüm o kısım da filmden çıkmış olurdu. Böylece film belki diğer insanlar için daha güzel bir konuma yerleşirdi. Hatta benim için bile belki de. Filmin genel olarak sahip olduğu absürt komedi öğeleri ise beni gerçekten eğlendirdi. Kahkaha attığımı çok söyleyemem fakat gerçekten keyifliydi. Özellikle en absürt sahne olan piknik sahnesi hem eğlendirdi hem üstüne düşününce güzel geldi. Hayatın eski, olabilecek hali gibi bir şekli vardı. Bir hüzün vermedi değil açıkçası. Filmdeki oyunculuklara baktığımız zaman ise özellikle tabii Haluk Bilginer'in baskın olduğunu görüyoruz. Kendisi tüm film boyunca bence aşırı iyi oynamış. Hele ki Funda karakteriyle kafede oturdukları sahnede ona bakışlarıyla ne kadar sırılsıklam aşık olduğunu bana dibine kadar hissettirdi. Hani o sahnede Onur Ünlü hiçbir diyalog yazmasa bile Musa Rami oynayan Haluk Bilginer bana bütün hisleri geçirdi. Bu bahsettiğim tabii ufak bir sahne ve bunun dışında birkaç tane ağır spoiler olabilecek sahnede de bence çok başarılı oynuyor. Ben açıkçası kendisine çok coştum bu filmde. Burada ufak bir trivia vermek gerekirse aslında Haluk Bilginer'in bu filme katkısıyla alakalı. Kendisi aslında bu filmin çekilme sebebi. Daha doğrusu Onur Ünlü tarafından çekilme sebebi. Aslında Onur Ünlü Haluk Bilginer'e Kırık Kalpler Bankası'nın senaryosuyla gidiyor. Hatırlar, belki biliyorsunuzdur. iki bin on yedi senesinde Onur Ünlü Kırık Kalpler Bankası adında bir film çıkardı. Bu film aslında Polis'ten bile daha önce, yani Onur Ünlü'nün ilk yönettiği filmden daha önce yazılmış bir film. Bu filmin senaryosunu Onur Ünlü Haluk Bilginer'e götürüyor. Haluk Bilginer de çok beğeniyor. Ardından Onur Ünlü diyor ki ama bunu çekecek paramız yok. Ardından da çekebileceği bir film yazmaya karar veriyor Onur Ünlü ve Polis'i yazıyor. Daha düşük bütçeyle halledebileceği bir iş yapmaya karar veriyor. Ardından o senaryoyu Haluk Bilginer'e götürüyor ve Haluk Bilginer içinden diyor ki bu senaryoyu yazan adam bu filmi de çeker. Bunu tabii ki daha sonra, yıllar sonra, belki film bittikten sonra, tam olarak o konudan emin değilim, Onur Ünlü'ye söylüyor ve biz bu şekilde aslında Haluk Bilginer'in vizyonunu öğrenmiş oluyoruz. Orada Haluk Bilginer'in söylediği ise Onur Ünlü'ye bence bu filmi sen çek. Sadece bu cümleyle Onur Ünlü kendisi kabul ediyor ve bu filmi çekmeye başlıyorlar. Haluk Bilginer'den çıkıp yan karakterlerin oyunculuklarına bakarsak bence başarılılar açıkçası. Yani kendileri için ne çok iyi ne çok kötü diyebiliyorum.
İyi de belki diyemiyorum, kötü de diyemiyorum. Kendileri tamamen ortalama bir performans sergilemişler bana göre. Kimisi biraz daha tabii ön plana çıkmış. Fakat hiçbiri benim gözümde Haluk Bilginer kadar ön plana çıkmadı. Ve bence buna çok da gerek yoktu. Ha bu arada filmi izlerken açıkçası Haluk Bilginer'den başka tanıyacağım kişiler çıkmasını beklemiyordum. Fakat filmdeki birçok yan oyuncu aslında sima olarak tanıdığım isimlerdi. Filmin çekimlerine geldiğimizde ise açıkçası kafam biraz karışık. Çünkü düz sahne çekimleri yeterli, birkaç güzel açılı atmosferli sahne de var. Onlar da hoşlar, güzeller. Fakat çok sevmediğim bir tarzda sanki dizi izliyor havası veren hızlı geçiş sahneleri de var. Bunu nasıl açıklasam tam olarak bilmiyorum fakat bir tane bununla alakalı örnek verebilirim. Filmin başlarından olan bir örnek bu. Musa Rami arabasıyla mahallenin en önünde bekliyor, yani daha doğrusu gelmekte. Gelirken bir anda kamera hızlıca çekiyor ve kendisi evinin önünde beliriyor. Yani o arabanın hızlıca gelişini görüyoruz. Bu yavaş yavaş çekilmiş, ardından hızlandırılmış bir görüntü. Fakat bu tarz bir görüntü daha çok dizilerde gördüğümüz bir görüntü tarzı olduğu için açıkçası beni bir tık rahatsız etti. Ben sinema filmlerinde çok bu tarz görüntüler görmeye alışık değilim. Bu filmde de belli noktalarda bu tarz görüntüler var ve beni sanki görsel açıdan kalitesiz bir şey izliyormuşum gibi hissettirdi. Daha doğrusu dizi izliyormuşum gibi hissettirdi. Zaten filmin genel olarak üstünde bir acemilik havası olduğunu fark edebilirsiniz çekimlerinde tabii ki. Çünkü Onur Ünlü sete girdiğinde hayatında ilk defa bir sinema kamerası gördüğünden bahsediyor. Bu yüzden çekimlerdeki acemilik açıkçası bana doğal geliyor. Fakat bu doğal olması, bu ilk defa çekiyor olması eleştirmeyeceğimiz anlamına gelmiyor tabii ki. Filmin direkt açılışında olan ve daha sonra çok daha olmasa da arada bir gördüğümüz aksiyon sahnelerine bakarsak benim şahsen hoşuma gittiler. Tam olarak kaliteliler mi değiller mi açıkçası çok bir şey söyleyemiyorum fakat bana yeterli geldiklerini söyleyebilirim. Haluk Bilginer havalı şekilde adam dövüyor ve ben de mutlu oluyorum. Açıkçası bu şekil benim için yeterli. Filmdeki çevre sesleri, aksiyon sesleri falan hoştu fakat bazı sahneler sanki dublajlıydı. Hatta sanki demeyeyim çünkü kamera arkasını izlediğim kadarıyla gerçekten bazı sahneleri kurtarmak için dublaj yapmak zorunda kalmışlar. Özellikle Funda'yı oynayan Özgü Namal ablamız ne zaman konuşsa sanki dublaj yapmış gibi geldi. Belki de bütün sahneleri de dublajlıydı. Filmin açıkçası benim için en belirgin, en objektif kusurlarının aslında bu teknik taraflarda olduğunu söyleyebilirim. Fakat yalan olmasın benim seyir zevkimi çok da etkilemedi. Tabii gene de dediğim gibi, daha önce de dediğim gibi bir eksidir. Fakat benim için senaryosu, oyunculukları çok etkileyici olan bir filmdi. Müziklere geldiğimizde ise hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Açıkçası ortama uygun, havaya uygun parçalar bestelenmiş. Filmin müzikleri Mehmet Erdem bestelemiş. Kendisini Leyla ile Mecnun'dan tanıyabilirsiniz. Aynı zamanda tabii solo kariyerinde yaptığı şarkılardan tanıyabilirsiniz. Aklımda kalan iki parçadan biri Kitano'nun Hanabi filminin müziğini anımsatmadı değil.
Onun dışındaki diğer parça ise dediğim gibi hoştu. Aynı zamanda Mehmet Erdem'in vokalli bir cover parçası da var filmde ve açıkçası çok beğendiğimi söyleyebilirim. Onur Ünlü Sen Aydınlatırsın Gece'de de Mehmet Erdem'le çalışmıştı ve seçtiği şarkılar gerçekten çok güzel. En azından ben öyle düşünüyorum. Sen Aydınlatırsın Geceyi gibi bir film için gülmek için yaratılmış parçası çok doğru bir seçimdi bence. Bu film için de seçtiği Olur Ya parçası gene çok güzel. Gülmek için yaratılmış Sen Aydınlatırsın Gece'nin de belki daha derin anlamlar taşımasından ötürü hala daha daha etkileyici geliyor. Fakat Olur Ya da özellikle Musa karakterine çok güzel uyan bir parça. Bu tarz karakterlerin dramasını şarkılar üzerinden tekrar tekrar ufak hap gibi alarak yaşamayı şahsen ben çok seviyorum. Aslında bu film için belki de sahne sahne üzerine konuştuğum bir podcast daha güzel olurdu. Fakat açıkçası o kadar birikimim olduğundan emin değilim ve biraz da bu podcast serisini insanların seri, e, filmleri tanıması sağlamak için yapmayı düşünüyorum. Tabi burada yapacağım filmler sadece Polis gibi biraz underrated kalmış, yani kimine göre tabi underrated kalmış filmler değil, çok ünlü filmler de olabilir. Aslında izlediğim ve hakkında konuşmak istediğim filmler hakkında podcast yapmak istiyorum. Polise geri dönersek aşırı derecede beğendiğimi bütün konuşmam boyunca anlamışsınızdır herhalde. Bunun sebebi tabii iki aydır doğru düzgün film izleyememiş olmam da olabilir. Fakat çok film izlediğim bir dönemde de izleseydim gene bayağı beğenirdim muhtemelen. Çünkü açıkçası filmin gözüme batan çok bir kusuru yok. Ya elbette objektif olarak baktığım zaman özellikle çekimlerde, hikaye kurgusunda bazı hatalar var. Fakat hikayenin vermek istediği mesaj, onu veriş şekli, oyunculuklar ve bilimum başka sebepten ötürü ben bu filmi çok beğendim. Açıkçası herkese izlemesini tavsiye eder miyim? Sanmıyorum. Absürt drama tarzı filmlerden veyahut Onur Ünlü filmlerinden çok da hoşlanmıyorsanız bu filmi izlemeniz için de gerçekten ne kadar sebep sunabilirim çok bir fikrim yok. Fakat ilk defa bu tarza girecekseniz bence güzel bir giriş noktası olur. Gene de Sen Aydınlatırsın Geceyi belki daha iyi bir giriş noktası olabilir. Çünkü bu filmdeki dediğim bazı objektif hatalar sizi filmden soğutabilir. O yüzden ilk giriş olaraktan Polis'i çok öneremeyeceğim. Aslında sinemaya ve yönetmenlere değer veren insanların kimisinde olan ve bende de biraz baş göstermiş olan yönetmenlere kronolojik film çıkış sırasıyla girmek isteyenler için Polis tabii ki ilk adım olacak. Bu konuda sizlere çok fazla takılmamanızı tavsiye etmek isterdim. En azından başta pes etmeyin demek istiyorum. Polis'i beğenmemiş olabilirsiniz. Ardından gelen Güneşin Oğlu'nu beğenir misiniz? Hiçbir fikrim yok çünkü o filmi izlemedim henüz maalesef. Fakat absürt sinemaya, absürt drama sinemasına veya Onur Ünlü sinemasına girmek istiyorsanız Polis sizin şevkinizi kırmasın. Umarım beğenirsiniz. Umarım bu podcast'i de beğenmişsinizdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler veya iyi geceler dilerim.